Ses. Ses. İyi, güzel. Selamun aleyküm.
Dedim. Ses dedim. Güzelce gidiyor. Tamam, mikrofon ellemiyorum. Geçelim bakalım maç arkadaşlar.
Şu anda gidiyor musun? Gidiyorsun. Bir dakikaya bozulursun zaten. Hadi bakalım. Ciro Immobile. Masuaku şaşırtmadın bizi.
Son eleme turuna da ulaştık. Bir üst düzeye çıkmak, devlere bir adım daha yaklaşmak isteyen her kulüp için kritik bir an.
Hello, everybody, and welcome to today's match. Besiktas against Galatasaray.
İki tarafında iyi bir performansı ihtiyacı olan bugün de taraftarlar takımlarının gücüne güç katmak için bir arada.
Nasipten varsa dedik, çıktık yola.
Ne enerji ama! Tribünler tezahürata şimdiden başladı bile. doksan dakikanın nasıl geçeceği belli oldu. Bugün hızlı bir başlangıç yaptık. Osimhen ortaya göndere kafa. Topu uzaklaştırmak için orada. Kontratak şansları var. Rafa Silva. Güzel oynadı. Gabriel Paulista topu kazanmak için iyi mücadele etti. Svensson. Oxlade-Chamberlain. Ve pasa müdahale geldi. Karşı atak gelir mi? Drogba ayağını uzatıyor.
Muçi. Mustafa Hekimoğlu. Tehlikeli bir pas. Immobile. Immobile. Tek başına ilerlemeyi başarıyor. Immobile nihayetinde istediğini alamadı ama kolay da pes etmedi.
Ben arkaya koşma fırsatını değerlendirmesini mantıklı buldum. Vazgeçmeyeceğinden de eminim.
Pas isabetsiz. Masuaku vites yükseltiyor ve müdahale etmeyi başardı. Son vuruş. Gol! Beşiktaş'ın golü. Karmaşık planların değil, inadın ve azmin eseri.
Evet, vazgeçmek nedir bilmeyen futbolcular bir başka oluyor.
Beşiktaş karşılaşmadaki bitirebilecek mi? Gol geldi. Durum eşit. Her şey bir anda oldu.
Verdikleri kararlı tepkinin anlamı golün analizinden çok daha önemli. Muhteşem bir gösteri.
Çok ama çok basit. Kaçınılmaz bir son.
Ceza sahasında istediği gibi top koşturmasına izin verdiler resmen.
Galatasaray skoru eşitledi.
Evet, gol attıktan hemen sonrası çok tehlikeli. Odaklar çok kolay bozulabiliyor. Sonra bir bakıyorsun başladığın yerdesin.
Tempo yükseltebilirler. Aradan gönderiyor. Rafa Silva. Rafa Silva bana mısın demiyor. Çok yükseklerden bir kafa. Gol! Beşiktaş'ın golü. Ve tekrar öne geçiyorlar. Müthiş ortaya, müthiş son.
Evet, kafa toplarına koşarken kendini gizleyip hiç belli etmemeyi başarıyor.
Beşiktaş öne geçiyor. Araya girdi. Güzel hamle. Aradan bir pas. İyi okudu. Etkili bir hamle. Topu havalandırdı. Sert bir müdahale oldu. Mustafa Hekimoğlu topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı. Kanada doğru yolluyor. Osimhen. Offside tuzağın Osimhen. Evet, topu kim alacak? Müthiş mücadele. Barış Alper Yılmaz. Sağa doğru.
Konuşmak için belki çok erken ama şimdilik birbirine çok yakın iki takım izliyoruz. Osimhen. Out. Kemen. Geri ortaya yolladı.
Bunu tekrarlayabilirlerse güzel bir gol fırsatı yakalayabilirler.
Galatasaray ilk köşe vuruşunu kullanacak. Hiç düşünmeden uzaklaştırdı. Masuaku. Uzaklaştırmak için olay yerinde. Şutu gönderdi. Evet, kaleci çok güzel oynadı.
Karşılaşmanın hakkını net bir şekilde veriyor. Sahada olmayı çok sevdiği ortada.
Kullanacakları ikinci korner bu. Büyük şans. Büyük farklı dışarıda.
Ah be! Ne fırsat ama! Ne fırsat ama!
O neydi lan öyle?
Güzel bir pas geldi. İlerleyecek bir yol buldu. Osimhen! Boşa çıkan topu almak için mücadele başladı. Güzel oynadı.
Bir daha.
Rafa Silva şimdiden bir golün mimarı. Etrafında kimse yok. Etkili bir baskı, topu koparmayı başardı. Pasını verdi. Güzel savunma. Çok güzel savundu. Rafa Silva ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor. Kurtulmayı başardı.
Two added minutes has been indicated.
Masuaku güzel uzaklaştırdı. Ve kendini yerde buluyor.
Kaleci uzun oynadı. Müdahale hiç gecikmedi.
Hoca bitir hoca. Bitir. Hoca bitir.
Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu.
Hoca bitir hoca.
Bu ana kadar hem futbol kalitesi anlamında hem skor anlamında kıran kırana geçen bir mücadele oluyor. İki takım da birbirini iyi analiz etmiş gibi görünüyor.
And a quick reminder today, everybody, to make sure to put any litter in the bins provided. Thank you for your
Hoca.
Gerçekten pozisyon zenginliği açısından dolu dolu bir ilk devre.
cooperation.
Skor tabelasında bir üstünlük olsa da maç içerisinde iki takımın da eşit bir mücadele sunduğunu söyleyebilirim. Bir sonraki gol tabii gelirse maçın kaderini belirleyen gol olabilir.
Adeta zamanı doksan dakikalığına durduran, nefes kesen bir ezeli rekabet. Şu ana kadar hakemlere çok iş düştü. Bundan sonrasında da işleri pek kolay olacak gibi durmuyor. Devreyi tamamlıyoruz. iki bir. İkinci yarı için yeniden birlikteyiz.
Sel. Bizde. Bir daha.
Devre arasında iki tarafta da değişiklik yapılmadı.
Maserati. Maserati.
Sola doğru bir top. Açıkta kendini göstermeyi başardı. İlerlemenin yolunu buldu.
Kardım bu sefer. <laughs> Ya.
Evet, çok kötü bir zamanlama. Penaltı kararı geldi.
Yeri gitti ya.
Ve maçta heyecan dolu bir an. Maçların gidişatı böyle anlarda değişiyor.
Tuttum.
Kurtarıyor.
Tuttum.
Yapma, fırsatı kaçırıyor.
Skoru eşitlemek için daha iyi bir fırsat bulamazdı ama şimdi rakipten gol yemiş gibi hissediyor olmalı.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Kafa denedi. Güzel deneme ama yeterli olmadı.
Mustafa. Mustafa indir Mustafa. Adamsın.
Muçi ilerliyor.
Bir daha vereceğim.
Koşan arkadaşına doğru. Ustaca müdahale. Çok etkileyici.
Bugün bu tür bir pas denemesini ilk kez görüyoruz. Oyunu açmak için geldiği belli.
İyi vurdu. Top ağlarda.
Mustafa işte Mustafa. Sarıya kırmızıyı görünce dayanamıyor.
Farkı ikiye çıkararak kendilerine konforlu bir alan sağlıyorlar. Alan yok mu? Sorun değil. Karşısında kimse duramıyor zaten.
Mustafa Hekimoğlu kuvvetini gösterdi. Adamını topa yaklaştırmadı, geri adım atmadı.
Atamazlar onu.
Müthiş fırsat.
Lan.
İşini güvenceye almak istiyor.
Buradan atarız bitiririz maçı. Yapma.
Pas yerini bulamadı.
Bizde.
Veysel Sarı. Harika bir bitirebilecek mi?
Hocam. Hocam.
Topu ağlarla buluşturuyor. Mücadeleye geri dönüyorlar. Ulaşılması mümkün olmayacak bir top. Ustaca vurdu.
Kafasında her şeyi kurdu zaten.
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
Kaleciye bakmadı bile.
Galatasaray maça dönmek için büyük bir adım attı.
Golü bu kadar erken bulmak, oyuncular üzerindeki baskıyı azaltıp skoru eşitlemeye çabalarken daha sabırlı hareket edebilmelerini sağlayacak.
Yakındaki yani.
Güzel yakaladı.
Risk almanın ve cesur futbolun fayda sağlayacağı dakikalardayız.
Bakayım.
Yedek kulübesinde bir değişiklik hazırlığı var mı acaba?
Oğuz Aydın daha ileriye gönderdi. Kemen. El Musrati. İtirazlar var ama yapılacak bir şey yok. Şut mu? Osimhen! Topu geri almak için acele etmeleri gerekiyor.
Artık tam olarak bu yaklaşımla devam etmeleri gerekiyor.
Tekrar tekrar geliyorlar.
Gitgide daha ilginç bir karşılaşma izleyeceğiz gibi görünüyor.
Barış Alper Yılmaz ön sezilerini devreye sokuyor. Osimhen takım arkadaşlarından özür diliyor.
Hareketlilik iyiydi ama pas hedefini bulamadı. Keyif kaçıran bir durum. Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Osimhen çok iyi bir hamle yaptı. Hata payı yoktu. Direkt oynadı.
Umut vadeden bir yaklaşım sergiliyorlar. Dikkatlerini toplayıp mücadeleye devam ederlerse işler iyiye gidebilir.
Substitution for Besiktas, number ninety-one, number twenty-three, number fifteen, Oxlade Chamberlain, number twenty-seven, Rafa Silva, number five, coming on the field, number nine, number eighteen, João Mario, number eight, number seventy-three,
Geçmeyi başardı. Zaha. İşte geliyor. Kaleci rakibin planını anladı. Defansın arkasına.
İnşallah düzelmişsindir.
number seven, substitution.
Şu an başka bir şey yapamıyorum çünkü.
Neredeyse hedefi buluyordu ama olmadı.
Yapma.
İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Aç şunu. Ver.
Evet, ne yapacağını çok belli etti.
Bir daha ver. Ver. Koş. Semih.
Harika oynadı.
Semih.
Başarabilir mi?
Semih. Bir daha.
Değerlendirebilir. Ve top kontrolden çıkıyor.
Kaleciyi de kurtarmış oldu. Muhteşem bir savunma performansı.
Icardi girmiş.
Çok önemli bir müdahale.
Bizim Paulus da bitti. Sıraya önemli ki. Bizim çevirmeye çalışıyorum.
Icardi. Hareketli birini bulmaya ve şut geldi. Mükemmel. Tepki vermekte hiç gecikmedi.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Helal olsun Mert.
Görev belli. Var güçle savunma. Uzaklaştırmayı deniyor.
Bol bol koşuşturmalı bir kapanış izleyeceğiz gibi görünüyor. Herkes çok ciddi.
Enfes müdahale. Açıkçası pek de sonuç beklenilecek bir hücum değildi. Svensson.
Sana tekrar. Sen kimsin ya? Niye kaçmıyorsun?
İşte son şans. Sol
There will be
Git sen baskıya.
kanattan güçlü bir hücum.
three minutes added time.
Zaha.
İyi verdi. Atar, atabilir.
Top hedefini bulamıyor. Hakem saatine bakıyor. Her an bitirebilir.
Oğlum versene şunu.
Icardi. Bakalım ilk kim yetişecek?
Gitti.
Ve işte telafisi olmayacak bir an. Son dakikaya kadar savaştılar. Beşiktaş kutlamaya başlayabilir. İstedikleri sonucu aldılar.
Çin Yıldızı
İzlediklerin hakkında aklındaki düşünceler
Inform you match day
Mustafa
neler Müjdat?
programs are
Erhan
Beşiktaş moralleri
available from stands
Hekimoğlu.
yükselten bu galibiyetin sonunda takdiri hak ediyor.
located by the gates. I'm sure they will make fine souvenirs.
Gerçekten çok iyi oynadılar.
Mikrofon. Hayır, çalışıyorsun adam gibi, sonra gidip bozuluyorsun.
Boş bak. Sen mal mısın mikrofon? Hayır, salak mikrofon ya. Sabır taşı resmen.